Dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Victoria üçe gelecek olan Sphere of Influence D L C'sinin yayınlanan yeni geliştirici günlüğünü inceleyeceğiz. Bu geliştirici günlüğünün ana teması subject'ler, yani vasallarımız olacak. Bunlarla ilgili bilgi vermişler. Şimdi bunları bakalım neymiş, neler gelecek oyuna, güzel mi kötü mü bir yorumlayalım hep beraber. Videoya geçmeden önce like atarsanız ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Evet, öncelikle bize burada birkaç tane bilgi vermişler. Bu bilgiler çok önemli olmayan başlıkta bilgiler. Vasalların ne işe yaradığını söylemişler. Sizin marketinize çıktı verir, prestijlerini paylaşırlar. Size karşı vergi verirler ve sizin savaşlarınıza katılabilir gibi şeyler söylemişler. Buradan aşağıya gidiyoruz. Asıl önemli olan şey. Burada ilk bana başlığımız Liberty Desire, yani özgürlük arzusu diye çevirebiliriz bunu. Özgürlük arzusuna yeni şeyler gelmiş. Özgürlük arzusuna ilk olarak şöyle bir ekranımız olacak artık vasallarımız için. Bu özgürlük arzusuna gördüğünüz gibi sağ taraf ve sol tarafa doğru kayacak. Evet, sol taraf kukla olmasıdır. Sağ taraf daha nasıl diyeyim size özgür olabilme şeyini gösteriyor. Bunu geçtikten sonra burada artık bize yeni şeyler gösteriyorlar. Burada artık yani vasallarımızın dört tane seçeneği olacak A I'ın. Break free, yani A I kendi kendine yani şey yapmayı düşünecek. Sizden kopmayı planlayacak. Yani sizin vasalınız sizden kopmayı planlayacak. Size karşı diplomatik hamle başlatacak. Onu yapacak, bunu yapacak, çok şey yapacak yani. Diğer olan A I sizden daha rahat bir şekilde vasal olmanı, olmak isteyecek. Anladın mı? Güçlü bir vasal olmak isteyecek. Diğer vasal özelliği daha sizinle entegre bir şekilde vasal olması. Diğeri de tamamen size karşı sadık, loyal bir şekilde takılması. Buraya A I'yı burada dört şekilde sınıflandırmışlar. Burada da bir örnek vermişler mesela. British East India Company biliyorsunuz çok güçlü bir vasal aslında. Yani üç yüz milyon nüfusu vardı değil mi? yüz elli milyon, üç yüz milyon nüfusu var o zaman. İnanılmaz bir nüfus o zaman için ve çok güçlü. Biliyorsunuz o zamanın inanılmaz zengin, en zengin devleti British East India Company'ydi. Ondan dolayı işte burada demişler ki İngiltere'nin bu vasalını yani çok rahat bir şekilde idare etmesi artık böyle çok rahat bir şekilde olmayacak. Artık zorlaşacak. Yani oradaki Hintliler kendi özgürlükleri için savaşacaklar. Amaçları bu olacak ve İngiltere'nin buna karşı planlar yapması gerekecek. Bu konuya güzel değinmişler. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Yani bu barın nasıl ilerleyeceğini gösteriyor aslında bize. Relations, ilişkiler, yani yüksek ilişkiler azaltır, düşük ilişkiler yükseltir gibisinden. Çok basit bir şey. Ve prestij, prestij, prestij mesela, eğer çok prestijli bir ülkeyi Vasal alırsanız üstün güç, üstün güç müydü, büyük güç müydü? Hangisi daha düşüktü? Şimdi büyük, üstün güçtü, evet. Üstün güç bir prestij, yüksek prestij olduğu için sizden kopma olasılığı daha yüksek olacak. Bunlar buradaki barın oynamasını fark ettirecek şeyler. Economic dependence, yani ekonomik olarak zenginliği nedir o ülkenin? Ekonomik zengin bir ülkeyi alırsanız yine bunu etkileyecek ve lobiler, lobileri daha bu bir dahaki hafta yayınlanacak, iki gün sonra falan. İki gün sonra daha iyi değerlendiririz onun geliştirici günlüğü geldiğinde. Lobilerle de ilgili şey paylaşmışlardı. Lobiler iki lobi olacak o ülkede. Birinci lobi sizi destekleyen lobi, ikinci lobi ise size karşı düşman lobi. Yani birinci lobi manda himayeyi kabul eden bir lobi oluyor. İkinci lobi de size düşman bir lobi. Bu lobilerle siz oynayabileceksiniz. Bu lobilere yatırım yapabileceksiniz. Bu da çok güzel bir şey olmuş. Evet, Economic Dependence kısmına çok güzel değinmişler. Çok güzel de detaylandırmışlar. Hemen burayı kısa olarak anlatacağım. Çünkü çok karmaşık. Ekonomik güzel bir tane rehber yapacağım. Yeni D L C'den sonra. E, tahmini bir ay sonra filan. O çok güzel bir D L C olacak. Çok detaylı anlatacağım. Takip etmenizi öneririm. Buraya gelirsek konumuza. Burada hemen bir örnek vereyim size. Mesela İngiltere'nin bir tane vasalı, güçsüz bir vasalı. Orada İngiltere'de pahalı olan eşyalar, lüks eşyalarıdır falan. İngiltere'nin aslında kıtlık çektiği eşyalar, az olan eşyalar, pahalı olan eşyaları üretecek ülke. Ve bunlar Britanya pazarına girdiği zaman biliyorsunuz yani Britanya pazarına siz eğer pahalı malları sokarsanız zengin para size gelecek. Pahalı malları soktuğunuz için ve bu sizin Liberty Desire'ınıza etki yapacak. Yani bu sizin Liberty Desire'ınızı yükseltecek. Özgürlükte olma şansınızı yükseltecek. Bunlar oyuna ekonomi bu kadar etki edecek artık. Bu çok güzel bir özellik olmuş. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Herhangi bir sorunuz olsa lütfen yorumlarda yazın. Burada lobiler dediğim gibi lobiler yine burada az önce anlattığım şey var. Haftaya değinecekler ona. Ee, subject actions, vasalların yapabileceği şeyler şimdi mesela neymiş? Increase autonomy. Otonomiyi yükseltme kısmı. Yani bir vasal sizden otonomiyi yükseltelim diyebilecek. Yani dominion seviyesindeki bir vasalınız protektorat seviyesine çıkmak için size karşı diplomatik hamle başlatabilecek artık. Bunu burada söylemişler. Demand state özelliği geldi. Yani sizin, nasıl diyeyim size, İran mesela Osmanlısınız. İran sizin şeyiniz. Kuklanız. Adam sizden şey isteyebilecek mesela. Bana Diyarbakır'ı ver diyecek mesela. Anladınız mı? Böyle bir özellik geldi.
Ee, ödemeleri azaltabilme şeyi gelmiş. Ta, vergi ödüyoruz ya, o verginin fiyatını azaltmak isteğinde bulunabilecek artık bizim, nasıl diyeyim size, vasalımız. Rejim değişikliği support'u verebileceksiniz. Ülkede bir tane işte rejim değiştirilmeye çalışıyorsa bunlara siz destek verebileceksiniz ülke içinde. Artık o ülke içinde çok daha fazla diplomatik olarak etkin bir şey rol alabileceksiniz. O yüzden çok güzel olmuş. Bunlar da bir arada şeye göre değişiyordur yani. Dominion'da farklı, kukla seviyesinde farklı, Protectorate seviyesinde farklı oluyordur. Ve Request Knowledge Sharing özelliği geldi. Bu da yani teknoloji paylaşımı özelliği. Bu cidden çok güzel bir özellik bence. Çünkü artık kuklalarımıza, vasallarımıza teknoloji yayabileceğiz. Onlara bu teknolojileri yayarak onlar belli bir alanda uzmanlaşabilir üretim konusunda ve bu oyunu çok güzel etki edebilir. Anladınız mı? Umarım iyi anlatabilmişimdir. Çünkü çok güzel bir özellik bu. Overlord Actions, bu da yani asıl ülkelerin yapabildiği şeyler. Burada bir fotoğrafla göstermişler. Gördüğünüz gibi subject payment'ını azalt falan diyor işte. Vergilerini azalt diyor. Kolonisel bir tane vali ata gibi bir şey var. Kendi marketini ver var. Otonomiyi azalt, otonomiyi yükselt özellikleri var. Cidden çok güzel özellikler geliyor. Bunlar da aynı şeyler aslında yukarıdakiler. Farklı bir şey var mı diye bakıyorum. Aynen. E bir vali atama özelliği gelecek artık. Ee, vasallarımıza vali atacağız. Kendi milletimizden. Çok güzel olacak o da bence. Gayet güzel bir özellik. Bu arada bunlar mesela şunlar bakın şurada Sphere of Influence Only yazıyor ya. Bunlar sadece şu özellikler şeyle gelecek. D L C ile olan. Bak mesela bu şeye gelecekmiş bunlar. Kendi marketini vermedir falan filan. Bunlar şeylere gelecek. Grant and Take State, e, bölge alabilme özellikleri falan normal oyuna gelecek. Bak sadece başkenti yapamıyormuşsun orada. Şimdi buraya geldiğimizde Support Independence özelliği var. Farklı ülkelerin farklı ülkelerinin vasallarına artık siz özgürlüklerine kavuşması için destek verebileceksiniz. Onların Liberty Desire'ını yükseltilebileceksiniz. Buradan gördüğünüz gibi bir influence harcıyoruz. Yani yüz, yüz, yüz falan. Bunlar değişkendir. Bu hepsi yüz değildir bu arada. Bunlar demo fotoğrafı olduğu için değildir yani. Çok güzel bir özellik olmuş.
Yani artık biliyorsunuz Sırbistan, Valakya, Boğdan, bunlar Osmanlı'nın aslında şey, nasıl diyeyim size, bağlı şeyler değil. Ya evet bizim vasallarımız ama bize bağlı değiller yani. Bize karşı loyal değiller. Ondan dolayı mesela biliyorsunuz o zamanlar Rusya, Avusturya gibi ülkeler bu ülkelere destek verdi. Bu ülkelere her zaman e, özgürleşmeleri için destek verdi alttan. Bunu oyuna getireceklerdir. Büyük olasılıkla Avusturya, Rusya'da bu ülkelere, Sırbistan'a falan destek verecektir. Otomatik olarak öyle başlarsa güzel olur. Osmanlı için çok daha da zorlaşır. Çünkü Osmanlı'da yaptığımız şey şu ülkelere ilişki atmak. Şu üç ülkeye ilişki atıyorsun. on sene sonra bunların otonomisini azaltıyorsun. Paraların içi kalıyorsun. Ha, bu ülkelerin hiçbir mantığı kalmıyor. Öyle güzel olmuyor işte. Ülkeler sana karşı hiçbir zaman şey değil. İsyan çıkarmıyorlar. Burada anlatılmak istenen vasal ülkelerimize artık kanunlarıyla oynayabileceğiz. Tabii ki kolay bir şey olmayacak. Ama artık oynayabileceğiz. Güzel bir şey olmuş bu da. Burada pek bir şey yok yani böyle. Ama güzel bir özellik. Yani sonuç olarak güzel bir D L C geliyor gibi. Bu vasal kısmıydı size anlattığım. Gayet güzel. Vasallara bayağı bir şey getirmişler. Vasallara daha ne beklerdim? Yani güzel olmuş. Bir bakalım nasıl çıkacak. Güzel detaylı bir şeye benziyor. Ben gayet beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Umarım güzel çıkar. Victoria üç bo çok boş çıktı. Beklediğimden çok boş çıktı. Umarım güzel şeyler gelir. Hep beraber bakacağız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Biliyorum biraz sık video atamıyorum. Ondan dolayı çok özür dilerim. Ama bundan sonra artık biraz biraz daha yani iki haftada bir, haftada bir video atmaya çalışacağım. Bu arada ekonomi diye ekonomi rehberini de kesinlikle çekeceğim. Yeni D L C geldiğinde. Lütfen takipte kalın. Abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler dilerim.